Evet, değerli Emlaktur Gayrimenkul takipçileri, şu an bulunduğumuz şantiye Kayaşehir dört yüz doksan altı konut projesindeyiz. Bildiğiniz gibi burası hemen Avrupa konutlarının yan tarafında yer alan bir proje. Şu an gördüğümüz kadarıyla burada bina içindeki bütün çalışmalar tamamlanmış gözüküyor. Etrafındaki bariyerleri de kaldırmışlar. Gördüğünüz gibi burası hemen yirmi ikinci bölge ve Avrupa konutlarıyla komşu bir parselde yer alıyor. Hemen e, metroya da dört beş dakika yürüme mesafesinde. Bina içindeki çalışmalar tamamlanmış gibi. Çevre düzenleme e, henüz geçilmemiş burada da yine aynı şekilde. Altyapı çalışmaları hemen hemen tamamlanmış. E, belki bunun devamında e, yine peyzaj çalışmaları başlayabilir. Burayla alakalı da teslimle alakalı yine sekizinci ayı belki işaret edebiliriz. E, bir ihtimal yirmi altıncı bölge üçüncü ve dördüncü kısımdan önce burası teslim olabilir. Buradaki e, planlar dört daire üzerine yer alan bloklardan oluşuyor. Köşe daireler iki artı bir ve üç artı birlerden oluşan bir proje. Dediğimiz gibi dört yüz doksan altı konut toplamda. Hemen vadi tarafında da yine yirmi dördüncü yirmi altıncı bölge kısmında da e, hafiften bir peyzaj çalışmasına benzer bir çalışma yer alıyor. Evet, e, şu an için pazar günü belki çalışan kimseyi görmüyoruz ama e, orada gördüğümüz kadarıyla hidroforlar e, getirilmiş durumda. Artık demek ki bina içi ısıtmalarla alakalı e, kalorifer sistemleri döşeniyor. Dediğimiz gibi altyapı çalışmalarında e, doğalgaz, elektrik, su, kanalizasyon bu tür çalışmalar oldukça zaman alıyor. Ayrıca belediyeden de onayların alınması gerekiyor. Daha sonrası TOKİ'ye e, teslimler, ön kabuller var. Eksiklerin giderilmesi için süre veriliyor ve sonrasında da resmi olarak teslim açıklamasını bekliyoruz. Buranın teslimiyle alakalı dediğimiz gibi en erken yine e, bir ihtimal sekizinci ay gözüküyor. Yıl sonuna sarkabilir mi? O da inşaatın gidişiyle alakalı e, bir durum. Resmi açıklama olduğu zaman biz sizlere bilgiler vereceğiz bu noktada. Yine burayla alakalı da e, şu anki satış fiyatları ve kiralama bedelleriyle alakalı bizlere dönüş yapabilir, bilgi isteyebilirsiniz. Biz de o noktada sizlere yardımcı olmaya çalışırız. dört yüz doksan altı konut son güncel durumu bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.